Bırak ya, sen dersin beni şampuan diye.
<laughs> Evet.
Ya bir kez kaşına bir taraf bu yana gitsin de dersin ya bunu bir yana, bunu bana.
Video çekiyorum arkadaşlar.
Çek oğlum çek.
Video video.
Beni seviyor musun sen? Ne kadar?
Dünyalar kadar. Şu kadar seviyorum. Şu dünyada iki çok şey sevdim. Bir çikolatamı bir de seni. Çikolatanın için dünyalar veririm. Senin için de çikolata.
Vay.
Ha, bunun üzerine yürü git kamyon altına atla.
Ama yalan vallahi. Hep yalan. Hep yalan.
Aa, aslında var ya kalbimin son derinlerinden vurdum beni. Gel bakayım yanıma ya. O ne kadar tatlı konuştu ya. Senden biz o zaman çok yaşanacak güzel günler var canım. Anında hemen fark etme dedim.
Benim şu kan çekiyor kardeşim.
Tamam hemen bunu listeye kaydedin.
Tamam.
Sıralamada
Fantastikte yer ayırttırdım bunlar için.
sıralamada kızımızı.
Birinci sıradasın şu anda.
Yani çikolata olayıyla işi bire getirdi.
Bakar mısın hanımefendi?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Nasılsın canım? Niye ne oldu? Moralin bozuldu mu? Canım sıkılmasın bak. Kıza ne tükenmişsin? Tamir edemiyorum da tamir edemiyorum.
Bir numara belli.
Şimdi çok güzel bir laf verildi.
İkincisi kim?
İşte bu şeyi bıraktım. Fantastikte bunu toplayalım veriyorum. Tabii ki söylüyorum. Bunlar ünlü bir saat masadan. Çok sevdiğim 10 tane arkadaşımın şahsen misafir ediyorum burada. Adıma yemek veriyorum. Mesela size 10 kişi yani. Nerede? Fantastik değil. Özkan'la geliyor. Muvaffak olursun anlıyorsun.
Ha.
Beni kabul.
İsmail merhaba.
Merhaba. Merhaba. Ne istiyorsan söyle.
Topraktan
Temeli çekiyorum ya.
Oh, çok güzel. Güzel, sen de merhaba.
İsmail, senin ilacın neydi İsmail'e?
Buradan beni tahrik ediyorlar ya.
Senin ilacın neydi Temel?
Kaldırıp kaldırıp sikeceğim bunu var ya.
Senin ilacın neydi?
Hı? Ha, temel karşı kişiler oğlum.
Temel.
Ne yaparım, ne yaparım?
Hemen aç karnına, aç karnına.
Etken maddesi nedir?
Etken maddesi oral yolundan da alınır.
Etken maddesi yarrak.
Etken maddesi temel karşı, etken maddesi temel reis.
He.
Ne karşı? Dur sakın.
Aç karnına.
Etken maddesi temel reis olmaz.
Kameraya
İlacın adı temel reis olur.
Evet.
Tamam mı?
Oğlum sen de böyle şempanze Rize'ye gidip
yandım.
Ayıp ettin Temel
Oğlum
reklam vereceksin.
ya.
gece gece.